Günlük ritüellerinde abi.
Dizi izliyorum. <laughs> Benim hikayelerim böyle.
<laughs> Ama adamla çok kısa bitiyor sohbet ya.
<laughs> Sabah kalkıyorum. Ev şey gibi, hayvanat bahçesi gibi. Önce kedilerime mama veriyorum. Sonra 3 kedim bir köpeğim var.
3 kedin, bir köpeğin.
Sonra Arnold'a mama veriyorum. Sonra bahçeye çıkarıyorum. Sonra net önce kahve içiyorum.
Kahvaltıdan önce.
Ha evet, Sarp'ın bana kattığı en kötü alışkanlık. <laughs> Sonra ne yapıyorum? Dizi izliyorum. <laughs> Şöyle bir düşünüyorum da yani. <laughs> Çünkü ya abi ben şimdi konserlere gidiyoruz ya. Konserlere gitmek benim için yeterince sosyal bir faaliyet.
Hı hı.
Bu sene özellikle çok fazla konser oldu. Ve ben oraya gittiğimde zaten gezme ihtiyacımı, sosyalleşme, arkadaşlarımla görüşme ihtiyacımı orada gideriyorum. Dolayısıyla eve geldiğim sürelerde sadece evde vakit geçirmek istiyorum. Öyle çok fazla dışarı çıkma huyum yok. O yüzden stüdyomda evde. Müzik yapacağımda iki adım atıp bilgisayarıma geçip bir şeyler deniyorum. Bir şeyler izlemek istediğimde direkt Netflix, böyle yeni diziler keşfediyorum.
Reklam aldık ya şu an. Bir dakika abi.
Netflix.
<laughs> Neyse. Hissediyorum bir de umursamıyorum yani böyle reklamları.
<laughs> Neyse ya.
Biraz evcimen bir adamsın abi sen, değil mi?
Öyleyim galiba ya.
Ben de öyleyim ya. Çok klaplayan bir adam değilsin yani böyle.
Abi ben de
Klaplayan ne ya bu arada?
klaplamak ne? <laughs> Klaplı kulüplerden de nefret ederim.
Klaplamak. <laughs> Klak aynen.
Eğer o kulüp o kulüpse <laughs> kulüp şey abi yok, hiç sevmem.
Yani ben... Anladıysan o.
Hiç sevmem.
Ben de.
Kulüp
Arka <laughs> kulüplere gitmeyi falan dedim böyle şey.
<laughs> kurşunlayacaklar bizi.
Hani biz kulüp sevmiyoruz. <laughs> Değil mi? Aynen.
<laughs> Ya biz aslında eğlenmeyi bilmeyen adamlarız.
Gibi böyle.
Doğrusu bu yani.
Öyle mi? <laughs>
İnsanlar hayatını yaşıyor, gidiyor dans ediyor, keyfini çıkarıyor.
Şey, beni niye yıkıyorsun abi?
Biz ben
Ama ben sevmiyorum. Abi benim başım ağrıyor yani. O kadar böyle gürültülü ortamlarda falan duramıyorum.
öyle mi?
Eğlenemiyorum. Benim eğlence anlayışım o değil mesela.
O yüzden biz eğlenmeyi bilmiyoruz.
Abi evlenmeyi düşünüyor musun?
<laughs> Bu acımasız sorular bölümüne mi geçtik?
Şeymiş gibi. <laughs> Hayır. Dur.
<laughs> Belki başlığı unutmuşsundur. Çok acımasız oldu. Yani düşünüyor muyum? Düşünüyor muyum? Şu an düşünüyorum da düşünüp düşünmediğimi.
Şu an, abi sen soruyu yanlış anladın.
<laughs>
Şu an düşün demedim ben. Hani evlenmeyi <laughs> genel olarak düşünüyor musun diye sordum yani.
Salak. Çok zor soru ya. Yani şey şimdi şu an düşünmüyorum. Ya böyle çok kaçamakmış gibi olacak da şimdi düşünebilirim.
<laughs> Oo, geç abi geç.
<laughs> Öyle evliliğe karşı değilim ama şu an için mesela <laughs> evliliğe karşı değilim asla ama bugün sanki evlenmezmişim gibi geliyor.
<laughs> Ya. <laughs> Ya buraya bağlandığın noktaya bakar mısın ya? Peki bu konularda annenin bakış açısı böyle bir oğlum evlen falan, hani hadi yaşın geldi falan.
Aynen. Yo annem ya çok çok yanımda.
Yok değil mi? Ne güzel, benimki de öyle.
Annem babam <laughs> biz gıybet mi yapmaya başladık?
<laughs> Aynen. Bak, ay kız bak şimdi bak.
<laughs>